Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Az önceki maçta oyunum kilitlendi. Tekrardan açtım. Olası. Çünkü belli başlı güncellemeler var. <laughs> Yeni fark ettim. İşte bu kıyafet falan zıttırı vıttırı şeyleri, eklentilerini farklı bir yere koymuşlar. Güzel olmuş gibi görünüyor ama tabii ki de bug'ları çıkacaktır muhtemelen. Yani biraz değişiklik fena olmaz gerçekten. Bakalım. Az önce profilleri de aynen o özelleştir vesairesinin yanındaydı. Tıkladı. Steve Harrington'a tıkladım. Şey yazıyor. Popüler ve kendini beğenmiş lider. Bu bir tık düşündürdü. Steve Harrington gerçekten popüler, popüler okey. Kendini beğenmiş mi acaba? Yoksa aslında özgüven eksikliğinden kaynaklanan bir şeyi mi var? Kalkanı. Savunma mekanizması. Ayıcık mı o ya? <gasps> Ayıcığa bakın. Ayıcık çok tatlı değil mi? E ne? Ha, Ozan İlhan yok. Allah Night. Ve ben obsesim. Okey. Sevgi her şeydir. Sevgi her şeydir. Den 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 den. Burada bir jeneratör olması lazım. Yeah. Yakında düşmesi üzücü oldu tabii ki. Bağırtır mı dersiniz? Asarken. Hadi. Ha. Ya ne alaka? <laughs> Üf. Herkes mi bıraktı? Ne duydum ben? Bond'u özledim ya. Ay canım çok da tatlı kuyruğum. Ne oldu sana böyle? Okey. E? Niye rakamın belli olmadı? 3 mü? Bırak ya.
Allah helal olsun. Heal mil demeden. Of, çok çabuk düşüyor bunlar. Ben daha hızlı düşerim bu arada da. Kalk kalk. Dude bağırtıyor bağırtıyor. İstiyorsan git. Bence. Koş kız. Aa iyi, en azından benim peşime geldi. Burada bir yok. Okey. Ay tamam, ben buradan gideyim de rahat rahat alsınlar be. Gel gel. E ne oldu bu? Beni bıraktı. Meg'e bak, rahat rahat jeneratör yapıyor. Ha, şeyden bıraktı herhalde. Save the Best for Last miyim? Az önceki katilde de vardı. Kim oynadı yine Save the Best for Last perk ile? Ay. Thank you Yui. Sağıma soluma bakma sıkıntım varsa demek ki. Yui burada olması gerekiyordu, yok mu? Dolaba falan mı girdi burada? Neredesin Yui? Buraya gittiğini gördüm. Ay surata bak, çok korkunç. Harika. Tomb Raider'ımız bot oldu. Çok korkunç. Bu Meg'e hiç benzemiyor. Thank you Meg. Meg. Okay, ben diyorsun ki sen kendin yap. Alright. Oh. Kardeşim. It's not cool. Ah, bot da olsa insan. Aa, beni bot kurtarmış ki. Beni ille. Bot. O ne ya? Ha. Harika. Thank you. Bot da olsan insansın. Meg var ya, hiç kurtarılmayı hak etmiyorsun da şu güzel altruistik kalbim sayesinde.
Tomb Raider'ın peşindeyiz. Sevgi her şeydi. Lan ne? Ay. Ben unuttum öbürünü. Öbürü de kendini hillememiş ki. Niye hillemedin? <gasps> Ya bu nasıl bir oyun ya? Kaldık işte 3 kişi zaten. Öbürü kendini hillememiş. Birisi zaten bot. Ben de botu gider kurtarırım ya. Gerçekten. Nasıl olsa bot sonuna kadar bırakmaz. <laughs> Aman bot öldü ki. Zahmet edip kendini hilledi bu da. Why am I playing this game? I don't know. Çünkü yatırımımı yanlış oyuna yaptım yıllar boyunca. Ya ne yapalım, puan falan. Okey. <gasps> Görmemişti beni ha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun? Bu kastırıyor mu ya?
Okay. Ooh. Fun game. I had so much fun. Takım arkadaşım beni blokladı. O kastırdığını sandı muhtemelen. Şimdi de beraber hatch arayacaklar. Aa, astı. Katiller tabii ki Survivor asmak için oyuna giriyor. Bunu biliyorum ama bir kişi zaten botken, bir kişi ölmüşken yerde bırakıp falan, ne bileyim. Bu oyunda insanlarla oynama amacım kesinlikle aynıdır. Geçen gün birisi <laughs> demiş ki haklı. Kaçmamayı nasıl bu kadar umursamıyorsun diye sormuş. Ben dedim ki böyle. Ya bu oyunda gerçekten çok kaçtım arkadaşlar. Vakti zamanında çok kaçtım bu oyundan. Takım arkadaşlarımla oynadığım zamanlarda. Sağ olsunlar ben kaçayım diye kendisini feda eden takım arkadaşlarım oldu bu oyunda. Ve yani o kadar çok kaçtıktan sonra arkada bir arkadaşın kendini feda ettikten sonra oyunda o kadar da önemli olmadığını fark ediyorsunuz kaçmanın ya. Ya kaçmak tabii ki eğlenceli. Kaçtığın zaman mutlu oluyorsun ama beni biliyorsunuz, ben hani küçük keyifli bir şey yapsam da benim için o maç iyi olabiliyor yani. Ama işte artık bu oyun bizi o kadar böyle pozitif şeylere muhtaç bir hale getirdi ki keyif aldığımız bir şey olduğu zaman küçücük bir şeyde bile mutlu oluyoruz. Yani bak bunun da nesi varmış ki? Save the Best for Last'ı yokmuş. O Obsessed Perk neymiş acaba? Bilmiyorum. Neyse, dilerim bir sonraki video daha keyifli geçer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.